Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde yapılabilecek en iyi omuz antrenmanını yapacağız. Isındıktan sonra başlayabiliriz. Videoya geçmeden önce elinizdeki ağırlıklarla set tekrarlarını belirleyebilirsiniz. Mesela 4x15, 4x20 elinizdeki ağırlığa göre. İlk hareketimiz Dumbell Arnold Press. Bir tane tabure veya sandalye ile belimizi yaslamadan yapabileceğimiz bir hareket. Dumbbell'lar omuz hizasında çektim, yukarıda sıktım, birleştirdim. Kaldırdım, indirdim ve birleştirdim. Bu hareketi 4x12 veya 15 tekrarla yapabiliriz. İkinci hareketimiz Dumbbell lateral raise. Bu harekette dumbbell'ı önümüzde ve yanlara açıyoruz. Omuzları geniş gösteren açışlardır. Presler de büyütür. Üçüncü hareketimiz yine bir tabureye oturdum. Dumbbell shoulder press. Bu harekette de aynı şekilde yukarıya doğru omuz hizasında kaldırdım, indirdim. Kaldırdım, indirdim. Dördüncü hareketimiz dumbbell front raise. Bu harekette dumbbell'ları öne doğru açacağız. 4x15 yapabiliriz bunlarda. Beşinci hareketimiz rear delt fly. Bu harekette arka omuz için bacaklarımın arkasına dumbbell'ı koydum. Yana doğru. Açabildiğiniz kadar. Yukarıda sıkıştırmaya çalışın. Ve son hareketimiz dumbbell shrug. Bu harekette trapezlerimizi sıkacağız. Dumbbell'ı yukarı çektim. Yavaşça bırakıyorum. Çektim. Bırakıyorum. Yukarıda sıktım. Bıraktım. Sıktım. Bıraktım.
Bunu 4x20-25 yapabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. İyi günler.